Herkese merhabalar. dördüncü sınıf ders kitabının kırk ikinci sayfasında bulunan soruları cevaplandırıyoruz. Aşağıdaki işlemleri yapınız. Çıkarma işlemleri verilmiş. Çıkarma işlemlerini yapacağım. sekizden beş çıkarsa üç, ikiden sıfır çıkardığımda iki, sıfırdan altı çıkmaz. Buradan onu kalsam şurada yedi, şurası on oldu. ondan altı çıkardığımda dört, yediyi indirdim. yedi bin dört yüz yirmi üç olur birinci sonucumuz. altıdan beş çıkardım bir, yediden üç çıkardım dört, dokuzdan beş çıkardım dört, dörtten bir çıkardım üç, üç bin dört yüz kırk bir oldu. dörtten iki çıkarsam iki, birden altı çıkmaz, onu kalsam şurası on bir, şurada iki kaldı, on birden altı çıkardım beş oldu. ikiden yedi çıkmaz, onu kaldım on iki, şurası yedi, on ikiden yedi çıkarsam beş, yediyi indirsem yedi bin beş yüz elli iki oldu. dokuzdan yedi çıkardım iki, sıfırdan sekiz çıkmaz, onu kalsam şurası on oldu, ondan sekiz çıkarsam iki, on kalmıştım, şurası dört kalmıştı, dörtten beş çıkmıyor, on kalsam şurada beş kaldı, şurası on dört oldu. on dörtten beş çıkarsam dokuz, beşten üç çıkarsam iki, iki bin dokuz yüz yirmi iki oldu. Aşağıdaki tablolarda sarı renkli bölgelerdeki sayılarla ok yönünde çıkarma işlemleri yapınız. Bulduğunuz farkları boş kutulara yazınız. sekiz bin dört yüz yetmiş ikiden iki bin seksen üç çıkardığımızda buraya yazacağız. Çıkarma işlemimizi yapalım. iki bin seksen üç çıkaracağız. ikiden üç çıkmaz. onu kalsam şurada altı, şurada on iki oldu. on ikiden üç çıkarırsam dokuz. altıdan sekiz çıkmaz. onu kalsam on altıdan sekiz çıktı. Şurası sekiz oldu. Şurada onu kaldığım için üç kalmıştı. üçü indirdim. sekizden iki çıkardım altı. altı bin üç yüz seksen dokuz oldu. dokuz yüz ikiden beş yüz yirmi altıyı çıkaracağım. dokuz yüz iki, beş yüz yirmi altı. Çıkarma işlemini yaptığımda onu kalacağım. on iki. Burada onluk yoktu. Şuraya geldim. sekiz. Şuraya onluk vermiştim. on olmuştu. onu buraya verdiğim için burada dokuz kaldı. on ikiden altı çıktı. altı. dokuzdan iki çıkardım. yedi. sekizden beş çıkardım da üç. üç yüz yetmiş altı oldu. sekiz bin dört yüz yetmiş ikiden beş yüz yirmi altıyı çıkarıp buraya yazacağız. Çapraz çıkarma işlemi yapacağız. sekiz bin dört yüz yetmiş iki, beş yüz yirmi altı çıkardığımda onu kaldım. on ikiden altı çıktı, altı kaldı. Şurada altı kalmıştı. altıdan iki çıkardığımda dört.
dörtten beş çıkmaz, onluk aldım. Şurası on dört oldu. on dörtten beş çıkardım dokuz. Şurada yedi kalmıştı. yediyi indirdim. yedi bin dokuz yüz kırk altı oldu. iki bin seksen üçten beş yüz yirmi altıyı çıkardım. iki bin seksen üçten beş yüz yirmi altıyı çıkaracağız. üçten altı çıkmaz, onluk aldım. on üçten altı çıkarsa yedi. Burada yedi kalmıştı. yediden iki çıkardım beş. sıfırdan beş çıkmaz, onluk aldım. Şurası on oldu. ondan beş çıkardım beş. biri indirdim. bin beş yüz elli yedi oldu. Şurada da sekiz bin dört yüz yetmiş ikiden dokuz yüz ikiyi çıkaracağız. sıfır, yedi. Şurada dörtten dokuz çıkmaz. onluk alsam on dörtten dokuz beş oldu. Şurada yedi kalmıştı. yediyi indirdim. yedi bin beş yüz yetmiş oldu. Diğer tabloya geldik. altı bin yirmi sekizden dört bin dokuz yüz elli ikiyi çıkaracağız. altı bin yirmi sekiz dört bin dokuz yüz elli ikiyi çıkardım. sekizden iki çıkardım altı, ikiden beş çıkmaz. onluk alsam on iki. on ikiden beş yedi oldu. Burada onluk yoktu. Buraya gelmiştik. beş. Burası on olmuştu. onu buraya verdim. Burası dokuz oldu. dokuzdan dokuz çıkardım sıfır. beşten dört çıkardım bin. bin yetmiş altı oldu burası. üç bin iki yüz doksandan bin dokuz yüz yirmi üç çıkaracağız. üç bin iki yüz doksan bin dokuz yüz yirmi üç. Çıkarma işlemini yaptığımızda sıfırdan üç çıkmaz, onluk aldım. ondan üç çıkarsa yedi. Şurada sekiz kalmış. sekizden iki çıkardım altı. ikiden dokuz çıkmaz, onluk alsam şurası on iki olur. on ikiden dokuz çıkarsam üç. Şurada iki kalmıştı. ikiden bir çıkardım. bin üç yüz altmış yedi oldu. Şu şekilde çıkarma işlemini yapıp altı bin yirmi sekizden bin dokuz yüz yirmi üç çıkarıp buraya yazacağız. Şuradan devam edelim. altı bin yirmi sekiz bin dokuz yüz yirmi üç. sekizden üç çıkardım beş oldu. ikiden iki çıkardım sıfır. onu kaldım. ondan dokuz çıkardım bir. Şurada beş kalmıştı. beşten bir çıkardım dört. dört bin yüz beş oldu burası da. dört bin dokuz yüz elli ikiden bin dokuz yüz yirmi üç çıkaracağım. dört bin dokuz yüz elli ikiden bin dokuz yüz yirmi üç çıkarsak ikiden üç çıkmaz, on kaldım. on ikiden üç çıktı dokuz. Şurada dört kalmıştı. dörtten iki çıkardım iki. dokuzdan dokuz çıkardık sıfır. dörtten bir çıkardım üç. üç bin yirmi dokuz oldu. altı bin yirmi sekizden üç bin iki yüz doksanı çıkarıp altı bin yirmi sekizden üç bin iki yüz doksanı çıkarıp Farkını buraya yazacağız. sekizden sıfır çıkarsa sekiz. ikiden dokuz çıkmaz, onluk alacağım. Buradan onluk aldım. Burası beş oldu. Onluk aldım. Şuradan şuraya onluk aktardığım için şuraya dokuz kaldı. Burası on iki oldu. on ikiden dokuz çıkardım üç. Şurada dokuzdan iki çıkardım yedi. beşten üç çıkardım iki. iki bin yedi yüz otuz sekiz olur. Şurası da şu şekilde düzeltelim. iki bin yedi yüz otuz sekiz. Sayfa kırk beşten çözümlerimize devam ediyoruz. Aşağıdaki problemleri zihinden çözünüz. Hasan Bey'in dört yüz seksen beş T L'si vardı. elli T L'ye kravat aldı. Hasan Bey'in geriye kaç Türk lirası kalmıştır? sekiz tane onluktan beş tane onluğu çıkarsam üç tane onluk kalır. dört yüz otuz beş. dört yüz seksen beşten elliyi çıkarsam dört yüz otuz beş oldu. sekiz tane onluk, beş tane onluk, dört yüz otuz beş kaldı. İkinci soru. Burcu Hanım beş yüz altmış dokuz T L'ye manto, iki yüz T L'ye ayakkabı aldı. Mantonun fiyatı ayakkabının fiyatından kaç Türk lirası fazladır? beş tane yüzlükten iki tane yüzlüğü çıkarsam üç tane yüzlük kaldı. Yani beş yüz altmış dokuzdan iki yüzü çıkarsak üç yüz altmış dokuz oldu. beş tane yüzlük. Burada da iki tane yüzlük çıkardım. Şurası üç tane yüzlük oldu. altmış dokuzu aynen yazdım. üç yüz altmış dokuzu bu şekilde zihinden hesaplayabiliriz. Bir gömlek atölyesinde bir haftada altı yüz otuz beş gömlek dikildi. Gömleklerin dört yüz tanesi mağazalara gönderildi. Bir haftada üretilen gömleklerden kaç tanesi atölyede kalmıştır? altı yüz otuz beşten dört yüz tanesi gönderildi. altı yüzden altı yüz otuz beşten dört yüzü çıkardığımda altı tane yüzlük, dört tane yüzlük çıkarsa iki olur. otuz beşi aynen yazdım. iki yüz otuz beş tane gömlek kalmıştır. Cevabımız iki yüz otuz beş olur. Bir pastanede üç yüz yirmi dört tane poğaça üretildi. Poğaçalardan yetmiş tanesi sabah kahvaltısında tüketildi. Bu pastanede geriye kaç tane poğaça kalmıştır? Şimdi üç yüz yirmi dörtten yüz tane poğaça çıkardığımda yüz ile yetmiş arasında otuz sayı fark olduğu için otuzda eklemem lazım. üç yüz yirmi dörtten yüz çıkardım. Zihinden işlem yapıyoruz. iki yüz yirmi dört oldu. otuz tane fazla çıkardığım için iki yüz yirmi dörtte otuz eklesem iki yüz elli dört olur. Bak direkt zihinden yüz çıkardım iki yüz yirmi dört, bir otuz ekle iki yüz elli dört oldu. Yeliz'in kumbarasında iki yüz elli üç T L'si vardı. Yeliz kumbarasından aldığı seksen T L ile bir oyuncak aldı. Yeliz'in kumbarasında kaç Türk lirası kalmıştır? Yine yüz çıkarsam seksenden yirmi lira fazla çıkarmış olurum. yüz çıkarıp yirmi eklesem aslında seksen T L almış gibi olurum. iki yüz elli üçten yüz çıkarsam yüz elli üç kaldı. yirmi eklesem yüz yetmiş üç oldu. Zihinden bu şekilde hesapladık. Bir markette dokuz yüz elli kutu süt vardı. Kutu sütlerden beş yüz tanesi satıldı. Bu markette geriye kaç kutu süt kalmıştır? dokuz yüz elliden dokuz tane yüzlükten beş tane yüzlük çıkarsam dört tane yüzlük kaldı. elli yazdığımda dört yüz elli tane süt kalmıştır. Bu şekilde zihinden işlemimizi yapabiliriz. Aşağıdaki işlemleri zihinden yapınız. altı tane onluktan üç tane onluk çıkarsam üç tane onluk kaldı. yedi yüz otuz sekiz oldu. altı tane onluktan dört tane onluk çıkarsam iki tane onluk kaldı. Burası da üç yüz yirmi dokuz olur. iki tane onluktan iki tane onluk çıkarsam sıfır kalır. beş yüz yedi olur bu da. altı yüz elli üçten altı beşten büyük olduğu için önce yüz çıkaralım. beş yüz elli üç oldu. yüz altmıştan kırk fazla olduğu için kırk sayı fazla çıkardım. Bu kırkı eklediğimde zihinden çıkarmış oluruz. beş yüz doksan üç olur. Hatta çıkarma işlemimizi yapalım. üçten sıfır çıktı üç. beşten altı çıktı çıkmaz. on kalsam on beşten altı dokuz. Şurada beş kalmıştı. beş yüz doksan üç oldu. dört tane yüzlükten bir tane yüzlük çıkarsam üç tane yüzlük üç yüz yetmiş üç oldu. sekiz tane yüzlükten üç tane yüzlük çıkarsam beş tane yüzlük beş yüz kırk yedi oldu. yedi tane yüzlükten beş tane yüzlük çıkarsam iki tane yüzlük iki yüz altı oldu. beş tane yüzlükten iki tane yüzlük çıkarsam üç tane yüzlük. Burada da on dokuz, on dokuzu yazdığımızda üç yüz on dokuz oldu. Sayfa kırk iki ve kırk beşte bulunan soruları cevapladık. Bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.